Ay. Hulusi çok mu yedik? Karnım ağrıdı.
Benim de doktor arak mı?
Aa, doktoru arayalım. Hiç duramıyorum karnım ağrısından. Hulusi doktoru ara sen bakalım. Ara doktoru.
Alıyor doktor.
Ay.
Kanımız ağrıyor bizim.
Hiç duramıyoruz de.
Hı.
Duramıyoruz. Adresi ver.
Hemen gel.
Ay.
Dıt.
Buyurun. Hoş geldiniz doktor hanım.
Hoş bulduk. Neyiniz var?
Oy, karnımız çok ağrıyor doktor hanım. Duramıyoruz. Oy.
Muayenemize başlayalım. Bu kadar ne yediniz? Karnınız çok şişmiş.
Bir şey yemedik ki biz.
Burada bir şey geliyor. Salatalık mı yediniz siz?
Azıcık yedik.
O zaman bakalım. Karnınız cacık. Salatalık cacık olmuş. <laughs> Bu da küçük cacık gibi olmuş. Ben de küçük.
İşimizi açalım o zaman. Daha salatalıklar gerek. Seninki de kocaman. Şimdi de kulaklarımıza bakıyoruz. İyi, tamam. Evet. Tamam, şöyle bence. Şurada bakalım.
Oh.
Çok ateşiniz var.
Aa, kaç olmuş? Aa, 40 derece. Ay.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Spor yapacağız. Hadi kalkın bakalım. Spor zamanı. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Geçmiyor.